Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün amigurumiye başlarken gerekli olan e, malzemeler, ipler nelerdir onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, ilk önce tığla başlayalım. Tığım tulip. Ben e, tulipten çok memnunum. İki farklı e, kalınlıkta ipine göre, e, yapacağı işe göre ikisini de kullanıyorum. E, toplu iğne. Toplu iğneler e, yüzü şekillendirirken, e, işlerken e, işaret için kullanıyorum. Veya saçı yerine dikerken perukları. E, iğneler. İğneler çeşitli boyda, e, şöyle uzunca bir iğne, yorgan iğnesi, daha kalın e, ve kısa ve ince. Bir de daha küçük dikiş iğneleri var boy boy. Bunlar e, yer yer lazım oluyor. El altında bulundurmakta fayda var. Tabii ki makas, cımbız. E, bu cımbız da e, konfeksiyon atölyelerinde işte makineler ip takarken falan kullanılan bir cımbız. E, bunu ben e, bedenin içine elyaf yerleştirirken kullanıyorum. E, çok çok e, faydalı. İşimi çok rahatlatıyor. Gözler. Gözler hani işleyerek de yapabilirsiniz. Veyahut da böyle e, kilitli göz, emniyetli göz kullanabilirsiniz. Bunlar e, altı numaradan başlıyor. on dört numaraya kadar, on altı, pardon, on altı numaraya kadar böyle boy boy gözler emniyetli. E, gelelim iplere. İplerde kullandığım marka Yarnart Jeans ve Gazal Jeans. Bu ikisinin kalitesi birbirine çok yakın. İplerin dokusu da birbirine çok yakın. E, ve metre olarak da birbirine çok yakın. Kalınlık yani kalınlığı e, birbirine uyumlu. Farklı ipler kullanabilirsiniz tabii. İncesi, kalını. Yalnız aynı işte e, aynı kalınlıkta ip kullanmanız gerekiyor. Ten rengi için mesela bunu tercih ediyorum. Çok uzun zamandan beri kullanıyorum ten rengini. Elbise için kullandıklarım, elbise için, kıyafetler için bu, bu renklileri de kullanabilirsiniz. Olabilir. Bunlar da olabilir. Yalnız ben şu Alize Diva'yı çok çok sevdim. Kıyafetler çok güzel duruyor. İnce narin olduğu için daha güzel duruyor. Ee, şöyle en son yaptığım bebeğimi göstereyim.
Bakın çok güzel duruyor kıyafet. Şöyle. Saçlarını da onu da kullandım. Zincir işi yapmıştım. Şöyle saç da çok güzel duruyor. Kıyafet de çok güzel duruyor. Evet, şimdi saçlar için kullandığımız ipler. Ee, saçlar için de çok çok çeşitli ipler kullanıyorum. Ee, bu mesela tek tek takmalıkta çok iyi oluyor lif ipi. Şöyle üçer üçer takıyorum ben bunu. Şöyle üçer üçer iyi oluyor. Ee, şunu da kullanmıştım. Ee, Alize Burcu'nun Batik. Ee, saçta çok güzel havalı olmuştu böyle renk renk. Şöyle makarna ip. Bu makarna ipi de ben çok uzun zaman önce almıştım. Hani markasını bile hatırlayamıyorum. Şöyle bozulmuyor şu şekilde. Gayet sağlam, bozulmuyor. Tek tek de takabilirsiniz. Veya dikerek de yapabilirsiniz. Şöyle patiklik ip. Şöyle iki farklı markanın ipleri. İkisi de çok güzel. Özellikle şu turuncu saçta çok güzel duruyor. Bir de şöyle yine kalın bir ip. Ee, bunun markasını da bilemiyorum şu an, hatırlayamıyorum ama yani benzer markalarda var zaten bunlar. Bunlar da çok güzel duruyor saçta. Bu tür şeyi kullanacaksanız eğer e, kullandıktan sonra saç spreyi kullanın. Ben saç spreyi kullanıyorum. Daha kalıcı, güzel duruyor ve bozulmuyor. E, burada şunlar var. Şöyle karga burnu. Karga burnu e, teli şekillendirirken kullanıyorum. E, bebeklerin e, bazı bebeklerin içine tel koyuyorum. Daha güzel oluyor telli. E, boyutuna göre de kalınlığı değişiyor tabii. E, bu da e, aynı zamanda yüzü e, işlerken bazen e, zorlanıyorum iğneyi takıp çıkarken. O zaman bu e, faydalandığım bir alet oluyor. E, bir de şöyle elektrik e, bantları var. Bunlarla da işte tellerin ucunu sarıyorum. Evet. Ve içine kullandığım elyaf, boncuk elyaf. E, boncuk elyaf e, diğer elyaflara göre çok daha iyi sonuç veriyor. Daha iyi dolduruluyor ve bozulmuyor uzun zaman. E, yüzünü makyajını yaparken de böyle bir kuru boya kullanıyorum. E, şöyle e, non-toksik diyor. Zehirlenme etkisi yok. E, yani çocuklar da çok rahat kullanabileceği bir boya. Ben de bebeklerimin yüzünde kullanıyorum.
Malzemeler bu kadar. üç aşağı beş yukarı. En gerekli olanlar bunlar. Modeline göre farklı şeyler de kullanabilirsiniz tabii. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum.